Evet değerli dostlar, 6. Alanya Kitap Fuarı'ndayız. Herkesin sesine ses olmaya çalışıyoruz. İşte şimdi de gördüğünüz gibi şu yakışıklığa bir bakar mı Allah aşkına? Şu gömleğe, şu kravatın güzeline, şu takım elbiseye, şu şuradaki kırmızıya, şu tipe, saçlara, Yeşilçam filmlerine fırlayıp gelmiş eski bir jön.
Teşekkür ediyorum hocam.
Sizi tanıyalım mı efendim?
Çok sağ olun. İsmim evet Yilmaz Ali.
Yilmaz Ali misin, Ali Yılmaz mısın?
1974 Gaziantep doğumluyum.
Hı hı.
30 yıldır Alanya'da Manavgat'ta ikamet ediyorum.
Hadi gel Alanyalı ol.
Ben öncelikle şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Sanatsal etkinliklerin kentler için önemi çok büyüktür. Bu anlamda ben Alanya Belediyesi'ni kutluyorum. Bu sanatsal etkinliklerde sürdürülebilirliği başarmışlar. Altıncısını düzenliyorlar kitap fuarlarının ilk beşine de katıldım ben. Kültür merkezi dar olduğu için işi biraz daha geliştirmişler. Onun için evet daha geniş bir alana yaymışlar.
Daha güzel olmuş değil mi buralar?
Ben Alanya Belediyesi'ni kutluyorum. Dediğim gibi sanatın zemin bulduğu kentlerde önce değişim olur.
Hı hı.
Değişimle birlikte pozitif yönde gelişim olur. Bunu toplumun her alanında fark edebiliriz.
Ne mezunusun?
Alanya burada.
Ne mezunusun?
Ben <laughs> Gazi Üniversitesi Turizm ve Otel İşletmeciliği mezunuyum.
Belli zaten. O okumuş ağız laf yapıyor.
Ondan değil, bu işte emeği geçen başta belediye başkanımız ve belediyenin bütün çalışanları, Şure Varol hocamı ben tanıyorum bizzat.
Evet evet.
Ona da burada teşekkür ediyorum. O da ekibin
Kütüphane müdürümüz. Evet. Çok çok hanımefendi sağ olsun.
önemli parçalarından bu ekibin. Onun nezdinde bütün bu organizasyonda emeği geçen bütün belediye çalışanlara ve siz değerli basın mensuplarına ayrıca teşekkür etmek istiyorum.
Alalım, alalım.
<laughs> Başım gözüm üstüne.
Para. Ya yeter, ya, epey reklam yaptık değil mi? Değerli izleyiciler, değerli izleyenler, bizi izleyenler.
Başım gözüm.
Sessiz olalım derken Yilmaz Ali, Ali Yılmaz, Yilmaz Ali epey reklam yaptı.
Canınız sağ olsun.
Alalım, almayalım.
<laughs> Canınız sağ olsun.
Hadi hediye edelim. Şimdi değerli arkadaşım, kitapları bir tanıyalım. Şuradan bir uzat bakalım.
Hanan Bey, bu bundan yaklaşık bir asır önceki gerçek yaşanmış bir hikayeyi anlatıyor.
Bu nedir bu? Nerede yaşanmış bu?
Bu Manavgat'ta yaşanmamış.
Manavgat'ta mı?
Bu Halep Kahramanmaraş arasında geçen bir hikaye.
Gaziantep'te.
Kahramanmaraş'ın aslında işgal edilememesinin iki temel nedeni var. Biri Karayılan'ın Karabıyıklı köyünde İngiliz konvoyuna, mühimmat ve erzak konvoyuna yaptığı baskın. İkincisi ise köylülerin yine İngiliz hem asker hem mühimmatını taşıyan trene yaptıkları sabotaj. O trenin geçmesini engelledikleri.
Ondan dolayı alamamışlar.
Bu onun gerçek yaşam hikayesi.
Onu yazıyor, anlatıyor.
Köylülerin anlattığı bir hikaye.
Teşekkür ederim.
Birinci adım.
Şunu kısa kısa geçelim. Şu nedir?
Bu bizim köyümüzde geçen bir Ökkeş adında bir çocuğun hikayesi.
Gösterelim, gösterelim, gösterelim. Şöyle görsün, şöyle görsün, güzel güzel. Komik mi? Komedi mi?
Komedi değil, biraz dram diyelim.
Ökkeş.
Biraz dram diyelim.
Vay vay Ökkeş'im, vay.
Evet. Şu
Onu Bu ne?
Bu Mustafa Kemal Atatürk'ün de içinde oldu. Belki okurlarımız biliyorlar mı bilmiyorum ama Mustafa Kemal Atatürk ilk Gaziantep'e ilk ziyaretini 26 Ocak 1933'te yapıyor ve kent meclisi ona nüfusunu Gaziantep'e aldırmasını istiyorlar. Mustafa Kemal Atatürk bunu kabul ediyor. Hikaye oradan başlıyor. Aslında ana tema bu.
Ha, o doğum yeri ondan yazıyor değil mi? Doğum yeri Gaziantep.
Evet, ikamet yeri, doğum yeri değil, ikamet yeri, nüfusu Gaziantep Merkez Bey Mahallesi 54 nolu hanede ikamet etmektedir.
Hı hı.
Bu sadece o değil. Yine Gaziantep kent merkezine hepimizin bildiği Şahin Bey, Şehit Kamil ve Karayılan'ın bir de onlar gibi onlarca yüzlerce kahramanın içinde olduğu bir kitap. Tamamen tarihi bir kitap. Bu okullarda da dediğim gibi ders kitaplarında okutulan konuların birebir aynısını anlatmıştım.
Epey reklam yapıyoruz. Bir kitabı hak ederiz herhalde sonunda imzalar.
<laughs> Başım gözüm üstüne.
Efendim bu Almancı, sen Almanya'da mı gittin baba?
Almanya'ya gitmedim. Ben dediğim gibi Almancı Cevdet amcamız diye bir amcamız var. 64'te Türkiye ile Batı Almanya arasında 30 Ekim 1961'de imzalanan geçici iş gücü sözleşmesinden sonra yurdumuzdan işsiz olan insanlar Almanya'ya gidiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Onlar Almanya'ya gittikten sonra bu Cevdet amcamız da gitmiş. O dönem bir kısa süreliğine gitmiş ama şartlar değişmiş. O geçici işçi statüsü kalkmış, kalıcı işçi olmuşlar. Ömrünün yarım asrını Almanya'da geçirip emekli olup ülkeye dönen bir amcamızı anlatır.
Onun öyküsü.
Onun öyküsü biraz belgesel tadında bir hikaye.
Peki belgesel tanda. Şimdi burada diyor Sofya. Yılmaz Ali Sofya, <laughs> Ali Yılmaz Sofya. Şimdi hem Türkçesi var hem yabancı diyor.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Ama bir yerde olmuş Yılmaz Ali, bir yerde olmuş Ali Yılmaz.
Şimdi benim gerçek ismim Ali Yılmaz. Fakat Ali Yılmaz adında iki yazar daha olduğu için yayın evim benden ısrarla bir mahlas kullanmamı istedi.
Yılmaz Ali daha iyi olmuş.
Yani farklı bir isim kullanmamı istedi. Alternatif çok isimler vardı. Ben de farklı bir isim kullanmaktansa isim ve soy ismimin yerini değiştirdim. Ali Yılmaz, Yılmaz Ali oldu. Bundan sonra Kültür Bakanlığı'nda benim çıkan bütün kitaplarım Yılmaz Ali olarak çıkıyor.
Peki burada çok kısa ne anlatılıyor mesela?
Bu hikaye aslında Alanya için çok özel bir hikaye. İsveçli kanser hastası bir kadının dramını anlatıyor bu hikaye. Hikayenin büyük bir kısmı İsveç, yani yarısı İsveç, yarısı da Alanya'da geçen bir hikaye. Onu anlatmaya çalışıyor. Alanya'daki sosyolojik turistlere bakış açımızı, turistlerle olan ilişkilerimizi irdelediğimiz bir kitap. Birinci, benim için esas önemli olan bunun gerçek yaşam hikayesi olması. Turistler gözünde, biz gözünde turistlere anlatmaya çalıştık. Onlarla olan ilişkilerimizi anlatmaya çalıştık. Bu kitabı ben kendim aynı zamanda İngilizce çevirdim. Yemini tercümanım da aynı zamanda ben.
Ha, çok güzel.
İngilizce çevirip yurt dışına gönderdim. İsveç ve İngiltere'de kitap olarak, bütün dünyada da elektronik kitap olarak satılıyor. İngilizcesi de bittikten sonra bundan şiddetli bir talep var. Bu kitabın bir de ikincisini yazmamı istediler ki bu hikaye zaten okuyan biliyor. Bu bir serinin devamı olacak. İkincisini de yazdım. Nasip olursa İngilizcesini de çevirdikten sonra ikincisini İnşallah önümüzdeki sene Alanya Kitap Fuarı'nda onu da getireceğiz.
Seneye kitap falan burada olacak inşallah o da. Öyle diyelim. Peki Çok teşekkür ediyoruz. Sizin sesiniz olmaya devam edeceğiz. Sesiniz ses olmaya devam ediyoruz. Şöyle yapıyoruz.
Teşekkür ediyorum. Ben de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Hem Alanya Belediyesi'ne hem de sizin gibi bu işi daha çok okura tanıtan, elçi olan siz değerli basın mensuplarına da ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sana
Çok sıcakkanlısınız, çok samimisiniz.
son tavsiyem siyasete atıl.
<laughs>